Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft hakkında bilinmeyen 12 şeyi inceleyeceğiz. İlk önce şöyle başlayalım. Kazanlar yağmur yağdığında içlerine su doldurabilirler. Bakalım. Tamam arkadaşlar, bakın doldu. Yağmuru kapatalım. Şimdi bu kazandaki suyu kovayla bakın gördüğünüz gibi alabiliyoruz. Şimdi diğerine geçelim. Şimdi deri setlerimizi renklendirebiliyoruz. Şöyle yine kazanın içine şöyle bir kova suyu koyuyoruz. Üstüne mavi boyayı, istediğiniz herhangi bir renk olur. Sonra deri eşyanıza bakın. Ceket mavi oldu. Ve mesela rengini beğenmediniz, tekrar bunu eski haline çevirebilirsiniz. Böyle, böyle. Tamam, şimdi diğerine geçelim. Bu yeni gelen bir güncellemeyle bakın şu görmüş olduğunuz itemler suda eskiden kırılıyordu. Şimdi kırılmıyor. İzleyelim. Bakın gördüğünüz gibi kırılmıyor. Bazılarına su bile girmiyor. Böyle. Şimdi diğerine geçelim. Zombiler ve iskeletler set giyebilir. Bakalım. Bakın. Bakın ikisi de set giydi. Tam bir savaşçı oldular. Böyle ordularınızı kurabilir ve savaştırabilirsiniz. Bakın çok tatlı duruyorlar. Ölümsüz oldular. Şimdi diğerine geçelim. Bu yeni gelen güncellemeyle suyumuzu alalım. Suyun aktığı yerlerde sanki bir üstünde blok varmışçasına davranıyor ve toprak oluyor. Seyredelim. Suyumuzu koyalım. Tamam, bu kadar beklemek yeter. Alalım suyumuzu. Bakın. Bazı yerler toprak olmuş. Aynı sanki üstünde bir blok varmışçasına davranıyor. Şöyle bir slime gitsin şuradan. Tavşanlarınızı kara indibayla besleyebilirsiniz. Havuca gerek yok. Şöyle bir Survival'a geçelim. Şöyle. Bakın. Bakın kara indibanıza geliyor. Bakın besleniyor.
Bakın. Sıradaki burada bir tane kardan adam olması lazımdı. Şöyle tekrardan yapalım. Şöyle. Tamam. Sıradaki de kardan adamın başındaki kabağı alabilirsiniz. Bakın. Böyle tipsiz bir suratı var. Önceki hali bu. İşte böyle. Aynı şeyi bu mushroom ineklerinde de yapabilirsiniz. Şöyle. Bakın. Normal bir ineğe dönüyor. Şöyle. Şöyle atalım eşyalarımızı. Sıradaki de bir tane isim. Şöyle koyalım. Buraya G'si, şunu silelim ilk önce. G'si büyük, G Gurum 2M ile şöyle koyalım. Bakın ters döndü. Bunu bütün moblar için uygulayabilirsiniz. Şimdi koyun içinde başka bir tane var. Şöyle göstereyim. Jeb alt tire, böyle gördüğünüz gibi. Bu da koyunu renklendiriyor bakın. Rengarenk koyunumuz oldu. Siz de bunu yapabilirsiniz. Şimdiki sıradaki neymiş? Sıradaki end portalı redstone sinyal yayar. Şöyle gözü koyduk. Bakın ışığımız yandı. Böyle. Sıradaki ise asansör. Güzel bir asansör. Mesela böyle sandıklarınız var. Yukarı ikinci kat yaptınız. Şöyle şuraya koyun. Bakın ne güzel. Bir asansör. Altında ruh kumu var. Tekrar yapalım. Bakın. Ne güzel. Hop. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.